Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle beraber kuru sıkı bir tüfek tanıtımı yapacağız. <clears throat> Bunun mermisi yani. Bakın gördüğünüz gibi böyle mermi 4.5 mm ama burada yazıyor. Ama kendi mermisi yani 6.0 mm mermilerdir. Tüfek bildiğimiz kuru sıkı yani. Şuradan açılıyor. Bir dakika açayım ben bunu. Oh. Şöyle arkadaşlar, şuradan mermiyi sokuyorsunuz. Şuradan mermiyi sokuyorsunuz ve kapatıp sıkıyorsunuz. Ne kapatabilirsem ben. <laughs> Evet. Böyle arkadaşlar, yani şuradan nişangahı var. İstediğiniz yere vuruyor ama çok yani delici bir alet. Yani insan yani öldürebilecek yani oyuncak bir şey değil yani. Biliyorsunuz siz de yani, ben size akıl öğretmeyeyim. Evet arkadaşlar, böyle yani. <laughs> Gelecek bölüme de bunun like gelirse 100 like ya da 50 like gelirse yeter. 50 like gelirse ne kadar güçlü olduğunu size tanıtacağım. Sağ olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Bay bay.